Sese doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle Progress Bar e, X P oynuyorum. Ee, arkadaşlar size şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim mi? Progress Bar neydi? Whisper açıyoruz. Harbiden çok az kaldı ya. Abi Whisper'ı zaten çok merak ediyordum. Acaba e, X P'ye benzeyecek mi, benzemeyecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Gelin birlikte görürüz. Şu an Matrix oynuyorum arkadaşlar. O, oynadığım oyun modu Matrix. Aslında ben e, üç D ekran koruyucu istiyordum ama e, şansıma e, aslında şansıma değil, benim istemediğim bir mod olan nedense üç D ekran koruyucu geldi. Ben bunu istemiyordum. Ben üç D ekran koruyucu istiyordum. Ya mükemmeliyetçi yap şunu be. Abi eksi gelsin, mükemmeliyetçi yapacağım ben. Yanlış şeyler toplamak, toplamaktan nefret ederim. Hadi eksi. Şu alttakiler. Alttaki üç tane şey boşa gitti ya. Ya neyse. Bilerek hata, bilerek kırmızı topladım ya. Sürekli kırmızı toplayayım çünkü e, bunda bayağı bir uzun zaman alacak yani toplaması. Bunu toplayıp bitirmesi bayağı bir uzun zaman alacak. Relax kadar uzun zaman alacak yani bunu tamamlaması. Relax kadar. Relax diyorum yani en basiti. Hadi kırmızı. Öylecek bıraktım. Bakalım ne kadar ilerleyecek. Vallahi şu an elimi bıraktım. Görüyorsunuz yani. Bakın hatta kameradan da göstereyim size. Bakın. Bakın. Bildiğiniz elimi bıraktım ya. Normalde bakın şöyle yapardım. Gördüğünüz gibi hareket ediyor ama gördüğünüz gibi hiç dokunmuyorum. Hatta bilerek gittim ona çarptım. Bilerek yaptım tabii ki. Çünkü istemiyorum yani. Matrix'ten nefret ediyorum ya. Bunu da değil. Ya Progress Sweeper o kadar zorlaşmış ki. Ekstremden bile daha zor yani. Size söyleyeyim. Ekstremden bile daha zor. Allah belanı vermesin ya. Ya yeter. Bıktım artık. Yok mu basit bir şey? Yok mu? Yok mu basit şey? Relax isterim. Relax az puan verecektir ya. Çok fazla puan verin ama basit bir şey biliyorum. üç D ekran koruyucu. Hem çok fazla zor değil hem de daha fazla puan veriyor. Bak lütfen bir tane kaldı. Bir taneden tamam. Açtık. Şimdi açmamı <laughs> bilmiyorum ama herhalde açmışızdır. Yok bu kadar az puan veriyorsa açmamışız. Açma, açamayız ya bence. Videoda açabiliriz de. <gasps> Yüzde doksan üç açıyoruz. Hazır olun. Şu an ağzımı tutuyorum ya. Ağzıma bir halka oluşturdum elimle. Öylece tutuyorum ağzımı yani. İçine sokmadım tabii ki. Ayıp oldu öyle. Ama önüne koydum. Harbiden ya. Abi. Abi kırmızıdan nefret ederim ya. Hadi. Basitsin. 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 Basit değilsin. Bu ne ya? Resmen tekerleme gibi konuşuyorum ya. Hayır. Allah kafana taş düşsün ya. Bu ne biçim oyun ya? Abi. K bir yazıyor. Lan yapma abi, yine mi K bir? Yes. Açıldım bence. Bence açıldı ya. Siz ne dersiniz? Bence açıldı. Açılmış mıdır acaba? Ya yüzde doksan beş mi açılacağını düşünüyordum. Ya, açamayacağız ya. Öf. Ben bir tane oyun modu oynayayım geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an bitiriyorum. Ekstremdeyim gördüğünüz gibi. Neden sürekli ekstrem oynuyorum ya? Ben de bilmiyorum tabii ki. Nereden bileceğim yani? Kafam öyle istiyor. Ben de yapıyorum yani. <laughs> Benim kafam çalışmıyor ya. Sürekli ekstrem yapıyorum da hiç kafam farkında bile değil. Hiç farkında olmadan ekstrem oynuyorum ya sürekli. Hatta bu oyundan sonra istatistiklere bakarız. Bakalım ekstremin kaç defa oynadık. yüzde yüz iki yüz tane yazıyordur. Çünkü bence iki yüz tane oynamışız. Çünkü bayağı bir oynadık yani. iki yüze veya iki yüze yakın bir şey olacaktır. Öncelikle bir bunu geçelim. Daha sonrasında istatistiklerden bakarız. Açtık mı? Aç, açıyoruzdur ya da yaklaşmışızdır diye düşünüyorum. Hadi. yüzde doksan sekiz, yüzde iki kaldı. Açıyoruz, az kaldı da. İstatistiklere bakayım. Ne kadar ekstrem oynamışız?
Ne kadar oyun oynamışız bakalım. Relax elli beş, normal seksen üç, Extreme oha iki yüzden bile fazla. üç yüz kırk beş mi? Progress Defender e, elli dokuz, Progress Weaver iki yüz altmış sekiz tane. Progress Ten üç D seksen altı. Bu saat beş yüz defa bu saat yemişiz. Şaka mı yapıyorsun? iki yüz yetmiş tane e, it, e, köpek toplamışım, yirmi altı tane bug bulmuşum. Gerçekten bayağı bir oynadığımın simgesi bu. Çünkü gördüğünüz gibi ne kadar oynadım ya. Toplam oynadıklarımı toplarsam bin tane falan puan ediyor. Yani bin tane oynanış falan ediyordur. Mesela olabilir ki yedi yüz tane oynamışımdır yani. <laughs> Bayağı bir oynadım çünkü dediğim gibi yani iki ay oynadım yani iki ayda en az dört yüz tane oynamam gerekiyordu değil mi? Yoksa iki ayı boşa geçirmedim ki. Bu oyunun modunu da bitireyim geleyim. Hatta hayır ya şey olsun. Progress Sweeper olsun da. Gerçekten zor ama birazcık daha e, zor şeylerin bana basit gelmesini sağlıyor. Onun için çok daha basit şeyleri e, çocuk oyuncağı gibi yapabilirim. Bu zor mu şimdilik? Normal. Hadi. Şaka mı yapıyorsun? Abi işte seviye atladığınızda bu kadar zorlanıyor ya. Lütfen. Lütfen bir parça kaldı lütfen. Allah dua ediyorum ya. Bir tane parça kalmıştı. Bu savaşı kazanacaksın lan. Bu savaşı kazanmazsan senin batıracağım. Zor, bayağı bir zor kazandık. Hayır ya yine mi? Abi ne kadar zorlandın ya. Öylesine tıklayacağım ya. Kırmızı geliyorsa gelsin ya. Bıktım artık. Hadi. Sürekli rastgele tıklamaya hazır olun. Aa rastgele tıkladım ama. Gerçekten bayağı bir puan kazandım he. iki saniyede kaç tane puan kazanmıştım? E, yirmi tane puan kazanmıştım ya. <laughs> Hızlı hızlı dokundum da zamandan tasarruf etmiş olduk yani biraz. Çünkü yüzde yüz şimdi kırmızı alacağız.
Çünkü baya bir e, tehlikeli yerleri bırakmışım da yine açtık. Abi lütfen açmışız. Açmışız dem. Zaten açtığımızı da düşünüyorum. Çünkü yüzde iki kalmış yani sonuçta. Açtık, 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 açtık. Lan şaka mı yapıyorsun? sıfır nokta sıfır nokta yüzde yirmi beş kaldı ya. Lan şansa bak be. Yüzde bir bile kalmış. Bu şansa bak. Hadi. Hadi lütfen. Ekstrem yerinde hızlı gelmesini istiyorum ama gelmiyor ya. Sanki normalde oynuyormuşum gibi hissettim ekstremdeyken. Tabi donduğu için normal geliyor ama donmadığından bayağı bir zorlanıyor yani. Siz de görüyorsunuz yani. Oynamış Kürşat Emir Görgülü bayağı bir zorlanıyor yani oyunda. Bana öyle söylemişti. Bu ekstremde e, en fazla e, yo- yoruluyor. Ya ne yalnız yani? Yanında ben yok muyum, dalga geçiyorsun benimle? Hadi. Git. İstemiyorum. Yardım etmeye gerek yok. Resmen iyi bir insan gibi konuştum ama o kadar da iyi konuşacak halde değilim harbiden. Acaba Progressbar Whisper nasıl ya? <laughs> Arkadaşlar. Abi lütfen. Anne kırmızı geldi lan. Ben bu bir e, ilerleme çubuğunu doldurayım geleceğim. Evet. Açtık. Zaten açacağız yani sonuçta. Yüzde bir bile kalmazsa herhalde açıyoruz yani. Açtık, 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 açtık. What? Şu an gözlerim bozuldu. Bu nasıl bir tema? Oha! Oo, noktalar, noktalar gidiyor. Şu ne? Bu da test amaçlıymış. Abi her şey test amaçlı ya. Herhalde betaların hepsi test amaçlı herhalde. Yoksa e, ben betaları topluyorum tabii ki. E, acaba renkler değişmiş mi? Hı, bir şey görmedim. Ha, klasik temaya gelmiş.
Bakalım sırada ne var? Acaba P B DOS Shell mi? P B DOS Shell ise gerçekten mutluluktan havalara uçarım. Çünkü P B DOS Shell en en çok merak ettiğim arkadaşlar. Çünkü o ilk progress bar biliyorsunuz. Her açtığınızda en üst kısımda P B DOS Shell bulunuyor. Yani ilk. Arkadaşlar ama nedense Progressbar doksan beşin altındakiler şöyle ses çıkarıyor. Dari dari. Yani bayağı bir zorlanıyor yani çalıştırmaktan. Ağlıyor resmen yani. Bildiğiniz ağlayan bilgisayar gibi ses çıkarıyor. Bizim bilgisayarımız da bazen böyle yapabiliyor ama neyse yani. O konuya gelmedik henüz. Biz henüz ee, ne hangi e, işletim sistemini açacağız oradayız biz şimdi. Abi P B DOS Shell mi? Artı yüzde beş toplamak için iki kat iki kat. Yes. Arkadaşlar görüyoruz, bakalım daha sonrasında ne alacağız. Progressbar Whisper. Ne var sırada? Bakalım. Hadi be, bu beklediğim değildi. Chiton ne? Herhalde Chiton'dan sonra Note üç nokta altmış geliyor. Aa arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Aslında bütün işletim sistemlerini ücretsiz açabiliriz. Çünkü Chiton'dan sonra yüzde yüz Note üç nokta altmış geliyordur. Sonra yüzde yüz Note dört nokta sıfır geliyordur. Yani daha sonrasında yüzde yüz üç nokta on dört oynayarak, yani öyle hafta gibi değil. Daha sonrasında iki, daha sonrasında bir, daha sonrasında da abi hepsini açabileceğiz herhalde ya. Öyle bir hafta gibi, iki üç gün gibi yapmamıza gerek yok herhalde. Abi şuna bak. Temalar nasıl olmuş? Akrilik boya mı? Acaba Progressive Wrapper nasıl? Hı, şöyle böyle. Birazcık daha e, eski temaya gelmiş. Hızlıca toplayayım da bitirelim hızlıca videoyu. Abi ne kadar hızlı bitirdim. Görüşürüz arkadaşlar. Derim.